Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber U F L serimize devam ediyoruz. Bugün online maça gireceğiz ve online maçlarda artık seri yapacağız. Online maçlarda yükselebildiğimiz yere kadar yükseleceğiz. Şu anda bronzum. Şu anda oyuna en son bir ay önce falan girdim. Bir aydır, yani videoda bir ay önce girdim. Arada sırada oynuyordum ve oyuncu aldım. Hemen kadromuzu bir gösterelim. De Bruyne kadromuzda son videoda yoktu diye hatırlıyorum. Samiro aramıza katıldı. Gyökeres zaten hep vardı. Zeki Çelik'i videoda almıştım ve Başrito takımımıza geldi. Henry de bir önceki videomuzda vardı. Şimdi hocam buradan dereceli diyoruz ve online maçımıza giriyoruz. Sezon Pass geldi ama şimdi şöyle bir şey var bu sezon Pass'lerde. Mesela Messi seksen sekizden doksan dörde çıkıyor diyor. Çok güzel ama bu Messi'nin orijinal kartı olması lazım bizde. Mesela Salah doksan birden doksan yedi diyor. Bizde orijinal kartı olması lazım. O yüzden biraz sıkıntı. Yani bunları açmak tamam iyi güzel ama ilk başta bu oyuncuların bizim almamız lazım. Almadığımız için yani boşta bekler. Mesela Ronaldo doksandan doksan altıya, bunları hep böyle alıp kendimizi kasmamız lazım. Rakip bulundu dereceli maçta rakibimiz kim oluyor? Hocam sıkıntı olan şey şu. Bu oyunda savunma FIFA gibi olduğu için biraz zor oluyor. Rakibimiz kimmiş? Galatasaray. Hatasız ara. Rakibin maçı oyundan mı çıktı? Bağlantı sunucu tarafından kapatıldı. Ana menüye döneceksin dedik. Kimin bağlantısı gitti? Rakibin bağlantısı gitmiş. Tamam. Galibiyet aldık. Abi direkt, direkt de şey yapma. Direkt yükseldik. Ödül al. Tamam. Güzel. Beleş. <laughs> Beleş maç kazanınca çok güzel oluyor ya. Ya keşke bir milyon kredi falan versen. Tekrar dereceli maç diyoruz ve tekrardan dereceli maça rakip aramaya gidiyoruz. Burada gençler ikinci bir kanal açtım ama sadece Mobile Legends kanalı açtım. Orada sadece Mobile Legends videoları olacak. Mobile Legends'ta maçlar yapacağız, yayınlar yapacağız. O yüzden Mobile Legends oynuyorsanız o kanalımıza abone olmayı unutmayın. Orada çekilişlerimiz olacak. Beraber oyunlar oynayacağız, beraber maçlar yapacağız. Her şeyi yapacağız. Hem eğlenceli hem öğretici videolar olacak. Bir gün öğretici videolar, bir gün eğlence videoları falan atacağım. Rakibimizin kadrosuna bak. Kenan Yıldız, Bellingham, Robinson, Donnarumma, Davinson Sanchez, Walker, Valverde. Oğlum bu ne? Bronz iki bir de bu adam. Sevdiğimler mi?
Game to the team.
<laughs> Bu adam savunmada da biliyordur ya.
There's a huge gap between the
De Bruyne, Takti, Henry.
Not great timing. Hold of the ball.
A geçti.
To the left wing.
Takti. Abi şöyle oraya değil, ne yapıyorsun?
That wasn't the greatest idea.
Öyle bir pas verilebilir mi?
Oh dear. He gives it away.
Böyle saçmalık olmaz. Ne- Oğlum nasıl vurdun? <laughs>
Pass is wrongly directed and goes to nobody.
Çok çok uzun. Kepa'ya bak. Bilsem kaleye yönlendirirdim bu kadar çok vurabileceğini bilsem.
Right back is brought into play.
Walker. Rakibimiz çok güçlü geldi. Hadi bakalım.
Keeps going. He's moving things forward nicely. De Bruyne.
Hayır. Hayır.
And he shoots! One nil.
Attı golü. Glavin.
He's
Ben geçmiyorum. Kendisi geçiyor bu arada.
This is only the beginning.
Ah bir var ya, şeyde geleceksin. PES'te geleceksiniz benim karşıma. Ya bu ne kanka, bak pas yönleri falan.
This is dangerous. The defence need to clear it.
Aferin be. Henry. Bellingham. Kenan Yıldız. Ya böyle saçma.
Keeper looks in control, but loses the ball.
Böyle saçma şeyler olmaz. Taktiği.
Casemiro.
Abi mal mısınız ya?
Valverde.
Böyle
Goes for goal.
niye kaymıyorsun kanka? Adama kay diyorum, kaymıyor. De Bruyne. De Bruyne sen çok güzel pas verirsin.
Gyökeres.
Ya ara pas veriyorum. Ara pas veriyorum.
Federico Valverde.
Ara pas vermiyor.
And possession changes. Bellingham. It's out on the left wing.
Şu kontrol tuşlarına bir basayım ya.
The ref wants to see the attack play out.
Oo.
A chance to move the ball up the pitch.
Hayır ya.
Here's a... It's he scored!
Hayır ya. Çok saçma ya. Niye benim böyle bir kadrolu rakip geliyor karşıma?
They've stretched their lead. It's now two goals.
Yani böyle kadrosu varsa adam biliyordur yani oyun oynamayı.
Back. Victor Gyökeres. De Bruyne. Not great to watch, but possession is what counts, so they pass it backwards.
Ya Casemiro sen nasıl paslar veriyorsun abi?
Casemiro.
Abi hep rakibe veriyorsun Casemiro ama yapma sen.
Striker has it at his feet.
Ya Casemiro'sun anasını satayım ya. Adam nerede oraya veriyor, bu da benim adamda.
Ball into the box. Job well done by the defender.
Adamın beş pası var, beşi de adamın üstüne. Gyökeres koş. Offside yok. Offside yok.
Gyökeres.
Ya çıkıştır da Gyökeres, dokun ona Gyökeres. Garcia bu ne?
Last line of defence.
Bu ne?
Their statistics from recent games are really solid. And they've done well.
Yani bu neydi şimdi?
The opposition need to be careful not to become the next casualty. They have seven more minutes to play in this half.
Abi sizin oynayacağınız topları sıçayım ya. Abi kaysana. Kluivert. Şaka gibi ya.
Combination here. They are hammering the opposition.
Şaka gibi ya.
Three up now.
The movement forward is excellent. Look at the support he has available.
Abicim sen niye koşu yapmıyorsun?
The ball is in the midfield, left-hand side. His teammates are waiting in the area.
Ya ya abi yönlendirsene Gyökeres'i oyun.
Bellingham.
Very bad play there. He loses the ball.
There will be two minutes.
Oyun Gyökeres'i yönlendirsene orada.
Anthony Robinson.
Otomatik yapıver bazı şeyleri. Her şeyi benden bekleme ya.
He plays centrally, but favouring the left. First half done and a much-needed break.
İlk yarı bitti. İlk yarıda üç yedik. Haydi bakalım. Bir de ikinci yarıda şansımızı deneyeceğiz.
Throughout the second half. Garcia. He gathers ground.
Ya Ruben Garcia yürü. Ya bir kere yedik mi golü zaten oyuncuların bir aptallaşıyor.
The ball now.
So smooth on the ball.
And passes it straight back.
Ne oldu? Faul mü? Ha, offside'miş.
Possession changes hands. It's always great to have a second chance to check the line. And yes, he had strayed offside, no doubt.
Şöyle vur geç. Gyökeres sen niye buralardasın?
Keeping control of the ball in the midfield.
They are so impressive going forward.
Abi ya niye böyle saçma paslar veriyorsunuz?
So many options available.
Ara pas veriyorum. Hafif önüne at diye en kötü yer neresiyse oraya atıyor.
Returns it. It's broken into the area.
Adamdaki hıza bak ya.
Look at his face. He's loving it.
Adamlar çok hızlı gidiyor. Ya bu oyuna ben de atıyorum para yatırayım desem. Ya oynayamıyorum ki para yatırsam ne olacak?
Textbook challenge. Won it perfectly.
Şuna bak, basıyorum basıyorum.
Look at the support he's got.
Vermiyor yani, basmamın hiçbir ifadesi yok. Şuna bak.
No foul.
Adam.
Great sliding tackle.
Abi bu ne?
Justin Kluivert.
<laughs> Deliriyorum ya. Çok saçma paslar veriyor. Çok saçma.
No. The flag was raised to signal offside. The referee was happy with that. And seeing the replay,
Vur gitsin.
offside.
Yani bu kadar mı uzağa vurabiliyorsun ya?
Misjudged the pass there.
Abi niye hücum değil benim savunmam?
Lots of good offers. Where's he going to play it?
Vur gitsin.
And sends it back.
Topu niye bırakıyorsun Gyökeres? Topu niye bırakıyorsun?
Golovin.
Topu bırakıyor şaka gibi ya.
Excellent sliding tackle. Won the ball cleanly.
Abi
Robinson.
of, yiyeceğiz golü. Ya oyun yönlendir şu lanet olsun ya.
Oh, excellent touch. Moves on.
Striker on the ball. Committed himself there.
Abi sen ara pas verme ya.
They'll have to work hard.
Yemin ediyorum Casemiro ve Gyökeres beni bu maç çok sinir ettiniz ya.
Passes it straight back.
Here it comes.
Ya o kafayı nasıl vurdurtturabilirsin adama?
Nice pass finds the left winger.
Gerçekten çok sinirli şu an.
Alexandre Golovin.
Çok sinirliyim Gyökeres ve Casemiro'ya. Pasları birbirlerinden berbat. En kötü pası kim atabilir onun yarışması yapıyorlar. Ona bir iddiaya girmişler herhalde. Topa dalsana ya. Topa dal. Topa, adama değil. Topa. Topun önüne böyle yatay kay. Adama kayma yani. Gyökeres. Git şu forvetine.
Safe.
Bunlar da sürekli adama kafa vurduruyorlar. Hiç mi savunma eğitimi almadınız ya?
Brilliant support for him. Victor Gyökeres.
He's made himself very useful today. You can see him working up and down the pitch. Yes, he put in a huge workload today, and he's still going.
Ya sen de bekim.
A chance to work a one two.
Kayıyor. Bir koşu yap anasını satayım ya. Bir koşu yap ya.
Plays it back.
Bir bindirme yap. Disasi.
Return pass.
Ya ben seksenlik adamım var diye kiraladım diye seviniyorum. Adamın en kötü oyuncusu doksan ya.
Returns the ball. Keeper safe, but still a chance for a rebound. The ball moves the right.
Ruben Garcia tek başına dörde bir. Abi hemen önüne at.
Bellingham.
Hemen önüne atsa önüne alacak, vuracağım, yapıştıracağım şutu. Atmıyor geri zekalı. Mal mal yerlere atıyor ya. Aptal ya.
The ball's in the area.
Hiçbir keyif almadım. Uzun süre daha oynamayı düşünmüyorum. Siktir böyle maçı amına koyayım.
Abi.
Scoreline like this,
Bak geri zekalı kardeşlerim. Ben şöyle önüne atsa, şöyle öyle önüne atsa direkt yapıştıracağım
annihilation. These two teams are clearly from different planets.
Kevin De Bruyne.
şutu. Ama atmıyor. İlla ki yok adamın arkasına atayım, şeyini atayım, önüne atayım, üstüne atayım diye.
twenty minutes of added time to play.
dört sıfır yenildik şu an ya. dört sıfır ya.
Players available.
dört.
Poor tackle. The keeper's line.
Benim bu ben benim buraya kadar baba. Kotam doldu. Daha kotayı aşamam. Dahası beni aşıyor çünkü.